Merhaba, otuz bir Ocak'ta Ay Venüs ile kare açı yapıyor. Her zamankinden biraz daha savunmasızsınız. Çünkü muhtemelen şu an için ne istediğinizi bilmiyor gibisiniz. Şu anda aşinalık arzunuz ile zevk alma ihtiyacınız arasında çatışmalar olabilir. Sosyal huzursuzluklar yaşanabilir ya da çok istediğiniz halde keyif verici bir şey yapamadığınızı fark edebilirsiniz. Bu durum bazen sizin için doğru olmayan birine ilgi duymanızı ya da mevcut aşk ilişkinizde küçük sorunlar yaşamanızı e, tetikleyebilir. Diğer durumlarda e, bu durum özellikle bir kadınla yeni bir aşk ilişkisine veya arkadaşlığa işaret edebiliyor. E, aile içi meseleler canınızı sıkabilir. Mümkünse para işlemlerinden kaçının e, diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.